Ben Ali Altuntaş, Gencelli Köyü nüfusuna kayıtlıyım. bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Geçimimizi çiftçilikle kazanmaktayız. Çiftçilikle kazanmaktayız. Geçim kaynağı narenciye, zeytin ve incir. Zaten bunların, e, bu bölgenin e, geçim kaynakları hepsi bu.
İ-
Hemen hemen bazı arada çeşitler var. Başka mesela ticaret, mesela muhtarımız gibi ticaretle uğraşanlar da var. Ama yüzde doksan beşi çiftçilikle
İncir ağırlıklı değil mi?
geçimini temin etmekte.
Evet, incir ağırlıklı değil mi muhtarım?
Evet, incir ağırlıklı. Ama zeytin yavaş yavaş iklim şartları incir pek el vermediğinden zeytin ağır basmaya durdu. Yani biraz daha ağır geçmeye durdu zeytin.
Anladım.
Köyümüze gelince bin beş yüz yirmi yedi senesinde Azerbaycan'ın şu anda Dünya Kültür Merkezi Gence ilinden kırk beş hane olarak gelmişiz.
Osmanlı döneminde bin beş yüz yirmi yedide.
İmrahor, İmrahor dedenin nezaretinde Genç Ali diye genç bir arkadaşın liderliğinde kırk beş hane gelip şu bizim köy mahallesi dediğim şu tepedeki mahalle, oraya yerleşmişler.
Evet.
Oraya yerleşmişler. Tabii o zamanki geçim kaynağı hayvancılıkmış. Yani Genç Ali, aslında köyün ismi Genç Ali. Zamanla bu yuvarlana yuvarlana kelimeler bazıları gitmiş Gencelli.
Gencelli olmuş. Anladım muhtarım.
Bu kırk beş hanenin seneler sonra keçisi olanlar yukarı gitmişler. Koyun olanlar burada kalmışlar dere arasına yani.
Dere Gencelli. Anladım.
Yukarıdakiler de Gencelli Dere. Yani Gencelli'den ayrılıp on beş hane geçiliyor, suda da otlar toplanır.
Evet.
Koyun biraz da düz yer sever. O kırk beş hane on beş hanesi yukarı dereye gitmiş ve Gencelli Dere, köylere isim verilir, verilirken de Gencelli Dere ismini almışlar.
Anladım.
Aslında köyün o tarihlerde hududu, hududu, e şimdi doğu batı saymaya gerek yok. Ama kuzeyi, kuzeyi Musakolu köyünün daha üzerinde Alaşehir hududu veya Sarıgöl hududu İpek Kıranı'nı da içine alan bir alan.
Anladım.
Yani Gencelli, Gencelli Deresi, Musakolu, Taşkolu bu çevreyi içine alan geniş hudutlara sahip köy ama zamanla köyler bölüne bölüne parçalanmış, şu andaki durum meydana gelmiş. Hatta bundan sonra pek bölünecek tarafı yok.
Evet, yeteri kadar bölünmüş zaten.
Yani köyün tarihçesi bu.
Anladım.
Yörü yörüyüz, Azerbaycanlıyız.
Nüfusumuz ne kadar muhtarım?
Şimdi e, iki bin yılında galiba yapılan sayıma göre iki bin iki bin bir yılında sayım yapıldı.
sekiz yüz kırk dokuz.
bin on altı idi. Ve o zaman yine yaptığımız hesaplara göre yetmiş dört hane köyde yetişip de köy dışında oturan, yani köyümüzün nüfusuna kayıt olup da köy dışında oturan yetmiş dört hane, yetmiş sekiz hanede tabii çocuklara, şu andaki çocukları hariç
Anladım. Hmm.
yurt dışında ikamet eden, ancak yazları buraya izine gelen yetmiş sekiz hanede orada mevcut.
Anladım. Yurt dışında var.
Ama bu yaptığımız e, anketler, yani veriler anne babalarına dayalı. Tabii bunlar da çocuklar oldu, bir şey onlar da evlendiler, aile oldular, onları saymıyorum. Sadece çekirdek aile olarak yetmiş sekiz tane yurt dışı, yetmiş dört tane de köy dışı, Türkiye'de oturup da köyün dışında ikamet eden vatandaşımız mevcuttur.
Anladım. Anladım. Anladım muhtarım.
Ama şu anda herhalde muhtarım daha iyi bilir. E, dokuz yüzlerde falan mı mevcut?
Aynen. Yani dokuz yüz kusurlarda.
dokuz kusurlarda bir nüfus mevcut.
Peki e, ne kadar ovamızın şeyi belli mi? Ne kaç dönüm arazimiz var?
Şimdi on bin üç yüz dönüm
Takriben arazimiz var.
arazi, kayıtlı arazi var Gencelli hudutlarında ama orman kesimleri ve bazı imar sahası dışındaki yerler hariç kayıtlı olan arazi on bin üç yüz dönüm.
Ne kadar incir? Ee, muhtarım bu incir ve zeytin geliri ne kadar Gencelli köyünde?
Ee, şöyle söyleyeyim, ya da orantılamaya düşersek, orantılamaya düşersek yüzde altmış falan zeytin geliri.
Hmm.
Çünkü yeni dikim, yeni gelişme. İklim şartları biraz el vermediğinden tabandaki incirler Söküldüğü yerlerin zeytin dikildiği.
Hmm.
Yüzde otuz falan da diyelim incir geliri, incir geliri.
Evet.
Yüzde on civarında da hayvancılıktan. Ama büyük bir çapta hayvancılık yok. Herkesin önünde on beş yirmi koyun. Efendim evde üçten tut on beş kadar falan olabilir mi? Belki vardır yani on beş kadar ineği olanlar da var. Buraya da üç beş tane besi danasıdır veya düvesidir gibi.
Onu
Yani ufak çapta gelirler yani bunlar hayvancılık.
anladım.
E narenciye zaten az, fazla miktarda değil. Fazla miktarda değil.
Devam et abi.
Vatandaş kendi işini kendisi yapmaya çalışıyor, gayret ediyor. Yani incir, zeytin, biraz küçük çaplı hayvancılık, yani büyük çaplı hayvancılık değil de yani bir gelir elde etmiyoruz ama kendi ihtiyaçlarımız ufak tefek de gelirler yani oluyor.
Teşekkür ederim muhtarım.
Araya köyümüzün yalnız yerleşim yeri çok büyük, çok geniş bir yerleşim var. Gibi Kuyucak'ta dahi buranın yerleşim yeri kadar yerleşim yeri yok.
Evet.
Bu tabi idarede biraz sıkıntı da oluyor yani, idarede sıkıntı oluyor. Çok geniş bir yerleşim yeri.